Ya sen beni o kadar oradan çek.
Vallahi hacı, normalde girdiğimiz zaman bakarız ya içeride.
Lütfen.
Herkes burada mı? Usta, at bakalım.
Şimdi Bedesten tüccarların mallarını sattığı güvenli yapıdır. Yani bir nevi pazar diyebiliriz buna. Şimdi bu Bedesten de gayet önemli bir noktada, İpek Yolu'nun geçtiği güzergahta. Ayrıca bulunduğu güzergah işte İstanbul'dan, Ankara'dan bağlanan yollarla birlikte epey önemlidir. Bu
<laughs> Ne oluyor lan, benim telefona mı bağlandı?
ben bir çalıştırdım galiba abi.
Harbi lan. Senin sesinden etkilendim. Haydi bakalım. Kusura bakmayın.
Nerede kalmıştım?
İpek Yolu.
Bağlıyordu en son.
Aynen. Önemli yollara bağlıyor. Güzergah önemli. Ve bu Bedesten <clears throat> bin altı yüz altmışlı yıllarda yapıldığı tahmin ediliyor. Banisi tartışmalı. Yusuf Ağa ve e,
Evliya Çelebi Yusuf Ağa yaptırmıştır diyor.
aynen.
Ama Ayşe Hatun'un da
Di, di, Fa, neydi adı?
Fazıl Ahmet Paşa'nın annesi, Mehmet
Fazıl Ahmet Paşa.
Annesi.
Paşa'nın karısı.
Dıdısının dıdısı. Öyle oldu hocam biraz.
Öyle mi cevap vereceksin yani?
Ama ben öyle cevap vermeyeceğim.
Oğlum işte burada otursun diye söylüyorum. Mehmet Paşa, oğlu Ahmet Paşa haliyle ne oluyor?
Ha.
Anneleri oluyor. Birinin de karısı oluyor.
Anneleri mi yaptırmış oluyor?
Karısı oluyor birinin de yani. Ne demem bekliyor?
Mehmet Paşa'nın annesi, Fazıl Paşa, şey Mehmet Paşa'nın karısı.
Vakfiye'de kadının ismi geçiyor. Ayşe Hatun diye geçiyor arkadaşlar. Ayşe Hatun da biliyoruz ki bu Köprülülerin ailesinin bir tanesinin işte annesi veya bir tanesinin eşi yani. Ne dersiniz deyin, tamam mı? Tersinden giderseniz öyle. Onun ismiyle ilişkilendirildiği için bu yapıyı onlardan birinin yaptırması lazım arkadaşlar mantıken. Düşünürseniz. Çünkü niye burada yetkin bir aile, burada bu ticaret yolu üzerinde bir bedesten, Arastalı bedesten, bu Arastalı bedesten yaptırılacaksa onların olması lazım. Devam.
Yapı malzemesinde moloz taş gördüğünüz gibi e, klasik Osmanlı mimarisini tamamıyla yansıtıyor. Yani klasik bir bedesten Osmanlı'nın yaptırdığı. Taş, tuğla, işte e, girişte devşirme taşlar var kapıda basık kemerle birlikte. E, onun etrafı da yine moloz taşlarla birlikte inşa edilmiş. E, kare veya dikdörtgen planlı orta...
Kare ve karedir veya dikdörtgendir yani öyle şey veyalar olmaz.
Ha, o zaman dikdörtgen diyeyim ben.
Kare, dikdörtgen.
Tam göremedim ama sanırım dikdörtgen. E, geniş açık alanı bulunur. Hatta geniş açık alana gidersek hani büyük bir boşluk hissi veriyor. Farklı bir havası var. Bu da sanırım hani Osmanlı'nın katmak istediği mimaride amaçlarından bir tanesi ki bir zamanlar burası sanırım kervansaray olarak da kullanılmış. Taç kapıları mevcut. Dört yanında yanılmıyorsam.
Tamam.
Ee,
Taç kapı, kapı açıklığı. Yani e, taç kapı birleşik yazılır arkadaşlar.
evet.
Onu da buradan söyleyeyim. Yani Kapı açık da diyebilirsiniz.
Bu bedestenin bir benzersiz özelliği var. O da yedi emin görevini yerine getirmesini sağladığı bir odası mevcutmuş yukarıda.
Şimdi gelin odasını göstereyim size. Burada bekleyin. Gelin arkadaşlar. Arastalı Bedesten diye geçiyor, tamam mı arkadaşlar? Burada aslında Bedesten'de e, biz şunu biliyoruz. E, ticaret yapıldı. Yani insanların dükkanlarının olduğu, tüccarların ticaret yaptığı yer. Evliya Çelebi Osmanlı şehirlerini ayırırken bedestenli ve bedes, bedestensiz olarak iki şekilde ayırdığını ve tasvir ettiğini biliyoruz. Biraz önce söylediğim gibi siz Samsun'da bir bedesten göremezsiniz. Sadece bir tane taşan var. Burada bede, Arastalı bedesten var. Biraz aşağıda taşan var. Burada da bir tane taşan var. Bu nerede arkadaş? Emir gel. Arkadaşım dedi, İpek yolu üzerinde dediği yol nereden geliyor biliyor musunuz? Samsun merkezden gelmiyor. Sinop, Boyabat.